Stranger Things izlerken bana fazlasıyla tuhaf gelen şeyler. Dikkat! Spoiler içerir. Eleven, yani namı değer 11 numaramız, dolgu ve botoksları yüzünden mimiksiz hale gelişi beni bir ara diziden kopardı. Efendim mesela Max ve Holly kendi bedenlerine dönerken 100 saat resmen sohbet ettiler. Yemin ediyorum ekranda çıldırdım. Dön artık diye bağırdım. Yani garibim Lucas onu orada beklerken hala sohbetin içindeler. Ay kız ne güzel oldu kız. Şimdi diğer konumuz Nancy ve Jonathan. Biliyorsunuz ki Nancy gitti egzotik maddeyi patlattı. Maşallah. Amaçsızlıktı bu arada onu patlatması da insan bir ne olduğunu öğrenir. Neyse. Bunlar Jonathan'la bir odada mahsur kaldılar ya. Sonra masanın üzerinde bir konuşma yaptılar. Ben onların barıştıklarını zannetmiştim. Halbuki o ayrılık konuşmasıymış. Sonlara doğru da Will kendini açıkladı. Yani zaten bu konuşmayı hepimiz bekliyorduk. Ortam çok duygusal. Tamam ama Holly diğer tarafta can çekişiyor. Yani niye 2 saat konuşmalarınızı ayırıyorsunuz peki? Hı? Son anda şunu yapmak istedim. Yani gerçekten kalkıp gidin artık. Yeter. Stranger Things'i başından beri izliyorum ve çok da keyif alarak izliyorum. O konuda zaten problemimiz yok. Sen de bana katılıyor musun bilmiyorum. Ya da neden böyle oldu dediğin sahneler var mı? Yorumlarda bunu bir konuşalım.